Armada Gıda halka arz oluyor. Evet, şu gıda şirketi.
Evet. Anladık.
Peki kim bu Armada Gıda? Armada Gıda 137.163 metrekare alanda 3 fabrika ve 9 ana ürün grubunda bakliyat, hububat, bulgur, organik ürünler, süper gıdalar, bakliyat unu, pirinç. Arkadaşlar sadeleştireceğiz. Bir dakika, bir dakika.
Sorularımızın cevabını istiyoruz.
Bir dakika.
Buyur.
Armada Gıda, bakliyat ve hububat üretimi, işlenmesi ve ihracatı ile faaliyet göstermektedir. Gelirlerinin %70'i global pazarlardan gelmekte olup 2025'te yatırımlarıyla işleme kapasitesini iki katına çıkarmayı hedeflemektedirler. Şirket 90 ülkeye de ihracat yapmaktaymış. Bünyesindeki markalar Doyum, Armada Foods, Poppy Pop, Mediterranean Village Organic.
Ama bilmiyoruz İngilizce.
En azından bize göre bu bilgiler sizin için yeterli. Şimdi arz verilerine bakalım. Hisse kodu ARMGD, pay fiyatı 40 TL. Aynı sektörde halka açık diğer şirketlerin ortalama pay fiyatı 65 TL civarındadır. Pahalı mı ucuz mu orasına siz karar verin. Halka açıklık oranı %20 olacak. Bu oranın bireysel yatırımcıya %60, kurumsal yatırımcıya %39, şirket çalışanlarına %1 olacak şekilde dağıtımı gözüküyor. 25, 26, 27 Aralık talep toplama tarihleri. Lütfen talepleri belirtilen tarihlerde saat 5'e kadar girmeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı dedim.
Arz büyüklüğü 2.19 milyar TL olup arz edilecek lot sayısı 54 milyon 996 bin adet olacak.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Bu lotların 43 milyon 996 bin 843'ü sermaye artırımı, 1 milyon 833 bin 157'si ortak satışı, 9 milyon 166 bini ise ek satış şeklinde ve kombine bir şekilde gerçekleşecektir. Şirket halka arzdan elde edeceği gelirin %40 %50 civarını yatırımların fonlanmasında kullanacak. Geri kalan miktarı ise işletme sermayesi artırımında kullanacağını belirtmiş. Peki şirket bu halka arzdan gelen parayı ne yapacak? Ben söyleyeyim size. Haftaya oynanacak Manchester Newcastle maçına 2.5 basacakmış. Benden duymuş olmayın. Son olarak geçen hafta gerçekleşen iki halka arzın katılımcı sayılarını baz aldığımızda bu arza ortalama 500 bin 600 bin aralığında bir yatırımcı talebi olacağını varsayalım. Bu talebe karşılık yatırımcı başına ortalama 50-55 arası lot düşecektir. Burada da 55 lotu baz alırsak 2200 TL'lik talep yeterli olacak gibi gözüküyor. Eğer imkanınız var ise birkaç lot fazla da girebilirsiniz. Şimdi bu 55 lotun ilk 5 tavanına bakalım. Evet, ilk halka arz videomuzun sonuna geldik. Umarız videoyu beğenmişsinizdir ve unutmayın, bizim anlattıklarımız sadece bilgilendirme amaçlıdır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz videoları beğendiyseniz veya eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar yatırımlarınız bol kazançlı olsun. Görüşmek üzere.